Muhterem cemaat-i Müslümin, bilmiş olunuz ki insan için en büyük gaye, dünyada fazilet sahibi olarak yaşamaktır. İnsanın saadeti ancak bundadır. Yalnız servet, yalnız mansıp ve hatta yalnız ilim, insanlar için tam bir saadet temin edemez. Bunlara malik olmuş birçok insanlar vardır ki, yine mes'ud değildirler. Asıl mes'ud insanlar, fazilet-i ahlakiye sahibi olanlardır. Hakiki saadet, fazilet-i ahlakiyenin bulunduğu yerde görülür. Fazilet-i ahlakiye sahibi demek, ahlak kanunlarına riayetkar olmak, şahsi, ailevi, milli, insani, ilahi bütün vazifelerini noksansız olarak seve seve yapmak ve bunu ihtiyat haline getirmek demektir. Güzel ahlak öyle kutsi bir haslattır ki, mütecelli olduğu muhitlere başka bir hayat, başka bir itila verir. Güzel ahlaktan mahrumiyet ise en büyük bir felakettir. Ahlakın yegane esası, istinadgâhı din-i ilahiden başka değildir. Ahlak-ı İslamiyemizin esası din-i mübin-i İslam'dır. Malumdur ki ahlak-ı İslamiyenin bir kısım âli düsturları vardır. Bunlardan biri vazifeni mahza rızayı bari için yap kaidesidir. Binaenaleyh Müslümanlar vazifelerini cennet ümidiyle, cehennem korkusuyla yapmazlar. Belki mücerret rızayı ilahiyi tahsil için ifa ederler. Nazar-ı İslam'da ahlakın en birinci hedefi, gayesi rızayı ilahidir. Cenab-ı Hakk'ın rızası her şeyin fevkundadır. Bir ayet-i kerime Allahu Teala'nın rızası onların hepsinden daha büyüktür. Fevz-i azim işte odur mealindedir. İnsanlar için en büyük kemal rızayı ilahiyeye muvaffakiyettir. Muvaffakiyetin en büyük semeresi ise Dar-ı Baka'da Cenab-ı Hakk'ın tecelliyatına, müşahede-i cemaline nailiyet saadetidir. Bu öyle bir saadettir ki, bunun ulviyeti yanında dünya ve ukba, olanca varlığıyla, olanca beheşti manazırıyla beraber hiç mesabesinde kalır. Ez cümle insan, lisanını gıybetten, kalbini su-i zandan muhafaza etmelidir. İnsan kibirden, gururdan, başkalarıyla istihzadan, onu bunu hakir görmekten hazer etmelidir. İnsan yalan söylemekten, hıyanetten, nasi ifaldan, fena bid'atlere temayülden müctenip bulunmalıdır.
Hasılı insan bütün muharramattan sakınmalı, bütün evamir-i ilahiyeye riayetkar olmalıdır. İnsan temiz bir ruh ile, nezih bir fıtratla dünyaya gelmiştir. Artık layık mıdır ki insan kendisine vedihatullah olan bir temiz ruhu bir takım seyyiyelerle lekedar etsin? Artık muvafık mıdır ki insan bir atiye-i sübhaniye olan bu nezih fıtratı şu ahlak ile şu amal ile telvise çalışsın? Hiç yakışır mı ki bir katra sudan yaratılmış olan insan kibri gururda bulunsun? İnsan odur ki kendi haddini bilir, halkın nef'ine çalışır. Bir kuşcağızın zararına bile sebebiyet vermez. İnsan odur ki nezih bir fikre, temiz bir itikada, ulvi bir hassasiyete sahip olur. Gaye-i hayatı rızayı haktan ibaret bulunur. İnsan odur ki seciye-i ahlakiyesini ihlal edecek şeylere asla temayül göstermez. Fazilet ve diyanet dairesinde çalışır, nafi mesleklerden birine sülûk eder, İsrafattan neticesi muhataralı şeylerden içtinab ederek itidal dairesinde yaşar. Hem de ahiretini temine çalışmaktan geri durmaz. Dünyanın bütün varlığı, bütün ezvakı uğrunda bir dakikalık neşve-i ruhaniyesini bile feda etmez. Büyük o kimsedir ki, yeryüzünde öyle bir bulut gölgesi gibi görür ki bir karıncanın bile gönlünü incitmez. Velhasıl insan güzel terbiye-i ahlak ile safa çalışmalı, hüsnü ahlak her kemalın esasıdır. Cenab-ı Hak cümlemizi maddi ve manevi kemalata mazhar buyurur.